Hacım şimdi arabayı vitesten çıkardım, boşaldım. Buradan arabayı bırakıyoruz. Şimdi araç kendi kendine yukarı doğru gidecek. Hiç gaza da basmıyorum, hiçbir şey de yok.
Geriye mi gidiyor, ileri mi?
İleri doğru gidiyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Ayaklarımı da çek aşağı. Yukarı doğru araç kendine çıkıyor. Alo. Alo.
Bak aşağı doğru bak. Oradan geliyor, geri geri gidiyor araba. Bak şöyle bak Muhammed, yola bak, yola.
Yok tamam.
Dayı.
Böyle geziyorduk. Arkadaşlar da misafirlerimiz Samsun'dan geldiler. Akrabalarım. Burayı biliyordum daha öncesinde zaten. Öyle bir göstermek istedim burayı da. Öyle bir geldik, deneyelim dedik. Onlar da çok şaşırdı zaten. Ve buranın şeyini tam olarak bilmiyorum ama hani manyetik bir şey var diyor altında. Manyetik bir artık mıknatıs mı var? Yoksa yani dini bir şey mi bilmiyorum yani. Ben de tam bilmiyorum yani. Misafirlerim güzel buldu. Bir dağa çıktık. Kayak merkezine. Oradan sonra da buraya da göstereyim dedim. Bu akşam gidecekler zaten. Burada görsünler istedim.
Şaşırdılar zaten kendileri de zaten nasıl gidiyor diye.
Samsun'dan Vezirköprü'den geldik. Teyzemlerin yanına gezmek için gelmiştik. Eniştem de burayı da görelim dedi. Kayak merkezine gelmiştik. Eniştem de burayı da görelim dedi. İşte şaşırdık.
Gaziantep'ten geldim. Yani ilginç bir anlam veremedim. Erzurum'da arkadaşlarım vardı. Ben burada öğrenciyim zaten. Hani onlardan duydum, bir gelip deneyelim dedik. Yani inanmadım ilk başta da deneyince bayağı ilginçti yani.
Gizemli yolun mucizesi Abdurrahman Gazi Türbesi'nin yukarıda olması. Tabii biz inançsal olarak baktığımız için Abdurrahman Gazi gibi mübarek bir zat burada yattığı için biz o noktadan bakıyoruz. Tabii bir de bilimsel olarak bakıyorlar. Onların da farklı açıklamaları var. Bilimsel olarak da işte buradaki kayaç yapılardan dolayı olduğundan bahsediyorlar. Onun etkisi var, öyle diyorlar. Biz yukarıda da Abdurrahman Gazi gibi Peygamber Efendimizin sahabelerinden olan büyük bir zat yatıyor. Biz de ekseriyetle Erzurum halkı olarak bu zata bağlıyoruz. Onun bir mucizesi olarak görüyoruz. Cenab-ı Mevla'nın ona vermiş olduğu işte bir nimetlerden bir tanesi de olduğunu düşünüyoruz yani. Kayınpederim buradaydı. Kayınpederimi getirdim işte. Şöyle bir gezdireyim. Ondan sonra bu yoldaki mucizeyi gösterelim dedik. Ona binaen getirdik, gezdirdik işte, kendisi de gördü. Arabayı çalıştırmıyoruz. Arabayı getiriyoruz, buraya bırakıyoruz. Vitesi boşa atıyoruz. Çalıştırmadan da yukarı kendisi çıkıyor. Gaza, frene dokunmadan bırakıyorsunuz. Kendiniz gördüğünüz gibi işte şöyle yokuşa doğru kendisi çıkıyor.
Damadımı ziyarete gelmiştim. Sağ olsun onun sayesinde türbeyi ziyaret ettik. Ve tekrar geri dönüş yapacağız.
Nasıl buldunuz?
Daha önce de gelmiştik. Geçen sene de gelmiştik aynen böyle. İşte dediği gibi, anlattığı gibi. Hani benim fazla bir bilgim olmadığı için türbenin nasıl, ne için olduğu için. Araç kendiliğinden gidiyor. Vitesi boşalıyor. Araba kendi kendine geri gidiyor.
Bu yolun bir gizemli yol olduğu söyleniyor. Onun için misafirlerimize göstermek için geldik Ankara'dan. <laughs> Yani şaşırdılar. Sebebi de bilinmiyor zaten. Evet, aracın durdurulmasıyla bu yol üzerinde nasıl hareket ettiğini ve tek yönlü olması biraz şaşırtıcı. Hani zıt taraftan gelince geri geri gidiyor. İleri taraftan gidince de ileri gidiyor. O şekilde.